Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Last Day on Earth Survival oyunumuzda hatırlarsanız bir donma yaşamıştık. Acaba bu topladığımız şeyler geri gitti mi ya? Yok, gitmemiş. Tamam, bunu açtık. Şurayı açtık mı? Açtık. Benim sırt çantası doldu da. Don arıyorum kendime, don. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olalım. Hedefimiz 2000'di hatırlarsanız. Oo iyi. Neymiş lan? Ben buraya geri geleceğim ya. Bunları açtık, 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 açtık. Şunu açmadık. Gece oldu, gece. Şunu bir çak kardeş. Aha, zehirlendi. Lan kus lan kus. Evet, ne oluyor kız? Ulan donsuz ne oraya? <laughs> Bir işeme eksikti lan, Allah Allah. İçine girebiliyoruz mu? Yok. Vallahi burada don bulamadık ya. Don bıra. Aha, geliyor. Oğlum leveyi kafan yiyince öyle oturun işte. Var mı burada çanta? Yok. Uçağın üstüne çıkıyoruz mu? Çıkıyoruz. Ama bir şey olmuyor. Bunlar hepsine baktık abi. Neyse biz şeyimize gidelim. Tek seferlik fırsat. Askeri sırt çantası, pala. Zırt zurt. Güzel oyun ya, oynayın. Şimdi ganimetleri götür. Koş. Enerjimiz yerinde abi.
Gir kardeş. Ya oyunun en kötü yanı bu yükleme ekranları. Bu kimden? Kardeş sen kimsin? Hayırdır? Şifacı. Bir şeyden sonra bir reklam videosu başlatacak. Daha sonra kardeş, şimdi reklamın sırası mı? Buraya boşaltabileceğimiz bir şey var mı? Doldur. Tamam. En azından bunları buraya boşaltak da. Lan. Buraya var mı? Ulan buraya hiçbir şey yok hala. Tamam. Geyik diye. Kız. Bu ne hal kız? Biraz da mavi giyek abi. Siyah giyek kıyafetler. Ulan oyun iyice kız giydirme oyununa döndü lan. Oo. Sırt çantası. Geliştirebiliyoruz mu? Yok. Yemek yemiyoruz. Radyo. Radyoda bir şey yok lan. Neyse boşalt abi. Hepsini koy. Şimdi sırt çantasını geliştirebiliyoruz mu? Gelen kutusu. Neyse çözeriz. Şuradan bir zombi mi geliyordu? Lan geyik meyik. Oğlum. Oo tamam. Güzel, ben şuraya bir pencere yapayım. Yap kardeş. Odun mu istiyorsun? Bina. Tam yap. Odun istiyor ya. Odunum var. Topla lan. Al abi odunu. Yangın kütük diye. He, baltayı bulup şey yapmak lazım ya. Bir daha deneyeceğim. Şura.
Nasıl lan? Buraya olmuyor mu bu? Oluyor. Ha, burada pencere ne örecek? Yanlış. Kapat. Şimdi buraya duvar koyarım. Pencere şart mı? Duvar. Heh. Güzel. Şu tarafta kapatabilirsek çok memnun olurum kardeş. Duvar. Ulan şey mi istiyor? Kütük mü istiyor? Bir sürü kütüğüm vardı benim. Neyse. Devam ki.